Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz tart kalıbında nefis bir tiramusu tarifim var. Umarım denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. Hemen çok fazla bekletmeden tarife geçmek istiyorum. İlk olarak kremasını hazırlayacağım. iki buçuk su bardağı sütümü tencerenin içerisine alıyorum. Ocağın altını yakmıyorum. Yarım su bardağından şöyle bir parmak fazla olacak şekilde toz şeker ekliyorum. Burada iki yemek kaşığı un var. Bir tane de yumurtanın sarısını ekliyorum. Tüm malzemeleri ocağın altını açmadan güzelce karıştırıyorum. İçerisinde topaklanmalar olmaması için. İyice karıştığından emin olduktan sonra ocağın altını açacağım. Ve yüksek ateşte sürekli karıştırarak kremamı hazırlayacağım. Başından ayrılmıyorum çünkü sürekli karıştırmazsanız maalesef un dibi tutuyor ve topaklanmalar olabiliyor. Bu da kremanızın pürüzsüz olmasını engelleyecektir. Başından ayrılmayalım. Kaynadıktan sonra e, altını kısacağım. iki üç dakika bu şekilde göz göz e, kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi muhallebimin, kremamın kıvamı bu şekilde. Üzerini kabuklanma olmaması için streç film veya böyle bir kapakla kapatabilirsiniz. Bu arada e, krema soğurken ben de kekini hazırlayacağım. iki yumurta, büyük boy yumurta, bir çay bardağı toz şeker e, güzelce çırpılır. Böyle rengi açılana kadar, içerisindeki şeker eriyene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynı böyle krema kıvamına ve rengine gelene kadar çırpma işlemini devam ettirelim. Bu işlemi e, yaptığınızda kekiniz çok güzel kabaracaktır. Buna garanti verebilirim. Kıvamı bu şekilde hazır. Şimdi e, sıvı malzemelerini ekleyeceğim. Bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu arada bardaklar e, büyük görünse de klasik çay bardağı ölçüsünde ekliyorum. Ben farkındaysanız biraz daha az ekliyorum. Bir iki tur bu şekilde çırptıktan sonra e, kuru malzemelerini eklemeye devam edeceğim. Bir paket kabartma tozu, e, iki çay bardağı da un ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Bu arada un miktarı yumurtanın gramajına göre değişiklik gösterebilir. E, sizler de azar azar ekleyebilirsiniz. Diğer e, bardak unumu da ekledikten sonra tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çok fazla çırpmayacağım. Sadece içerisindeki malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Yumurtanın o kabarmış görüntüsünü e, söndürmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi tiramisu'nun keki de bu şekilde hazır. Hemen yağlamış olduğum tart kalıbımın içerisine hazırlamış olduğum kek harcını dökeceğim. Ben tart kalıbımı sadece e, sıvı yağla yağladım. Eğer kalıbınız yapıştırıyorsa ilk önce katı yağla yağladıktan sonra da un serpebilirsiniz.
Güzelce yaydırıyorum. E, kek harcında kıvamını görebilirsiniz bu şekilde. Boza kıvamında. Eşit bir şekilde her yerine şöyle dağılması için birkaç kez tezgahın üzerine vuruyorum ve yüz seksen derecede pişirmeye gönderiyorum. Çok kısa sürede pişiyor. yirmi dakika sonra kontrol edin. Çatal batırdıktan sonra ya da kürdan batırdıktan sonra temiz çıkıyorsa alabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen servis tabağımın içerisine yapmış olduğum keki ters çeviriyorum. Siz de göreceksiniz, çok rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Kalıbım da tertemiz çıktı. Hemen üzerini şöyle yarım su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde ılık su ve iki yemek kaşığı granül kahve, çözünebilir kahve ile ıslatacağım. İsterseniz içerisine şeker de ekleyebilirsiniz. Ben çok tatlı sevmediğim için içerisine şeker eklemedim. Özellikle kenarlarına, daha sonra da ortasına gelecek şekilde hazırlamış olduğumuz bu kahveli e, suyu kekin üzerine gezdiriyoruz. Kaşık yardımıyla her yerine eşit bir şekilde gelmesini e, sağlayabilirsiniz. Hiç kuru yer kalmayacak şekilde ben tüm sosu üzerine döktüm. Bu arada kremam da iyice soğumuştu. E, mutlaka güzelce soğuması gerekiyor. Şimdi içerisine iki dolu dolu yemek kaşığı labne peyniri ekleyeceğim. iki yüz gramlık labne peyniri paketlerinin yarısını da kullanabilirsiniz. Daha sonra mikserle e, şöyle üç dört dakika labneyi de ekledikten sonra çırpıyorum. E, bu arada tencerenin dibine değdirmeden çırpıyorum. E, o yüzden e, tencere zarar görmüyor. Onu da söylemiş olayım. Bazen böyle yorumlar geliyor, tencereyi mahvettiniz diye. E, üzerinden üzerinden e, tekrar boşaltmak istemediğim için başka bir kaba e, üzerinden mikserle geçiyorum. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı bu şekilde, çok güzel pürüzsüz bir kıvam, e, kıvam elde ettim. Kekim de güzelce soğudu. Kahve sosunu da güzelce çekmiş. Şimdi hazırlamış olduğum e, labne peynirli kremasını e, ilave ediyorum. Bu arada tencerenin kenarlarını sıyırarak üzerine döktüğüm için şöyle biraz e, pütürlü görünüyor. O kadar uğraştım e, krema kıvamı böyle pürüzsüz olsun diye ama tencerenin dibini sıyırırken, daha doğrusu kenarlarını sıyırırken böyle hafif pütürlükler oldu ama sorun değil. Üzerini bolca kakao ile kaplayarak e, kamufle edebilirsiniz. Üzerindeki krema iyice soğuduktan sonra, e, yani buzdolabında iyice soğuduktan sonra servis aşamasında kakao serpiyorum. E, muhallebi oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında en az e, dört saat dinlendirmeniz yeterli. E, muhallebinin güzelce E, kıvam alması için kekin üzerinde. E, bu arada kakaonun içerisine çok az da kahve ekledim. Tavsiye ederim. E, yine sizlerin tavsiye üzerine, tavsiyesi üzerine bunu yaptım. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Kahve oranını vermiyorum. Çünkü ben göz kararı şöyle bir çay kaşığından biraz az olacak şekilde ekledim. Kakaonun içerisine bir yemek kaşığı kakao ile karıştırdım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde ekledikten sonra servis edebilirim artık. Şöyle dilimleyip sizlere de kıvamını göstermek istiyorum. Tart kalıbınız varsa sadece yarım saat içerisinde hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tiramusu tarifi. Eğer tart kalıbınız yoksa yine yirmi altı santim çapında bir e, tepside de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz pratik ve lezzetli oluyor. Kahvenin yanına özellikle çok yakışıyor. Umarım denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. E, bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz eğer ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda yorum kısmında benimle video hakkındaki görüş ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Şöyle sizlere de kıvamını göstermek istiyorum. Kreması ve keki yumuşacık, gerçekten nefis bir e, tart tiramusu tarifi oldu. Denedikten sonra eminim bana hak vereceksiniz. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz e, aşağıda yorumlara kalp bırakabilirsiniz. Ben de videomu buraya kadar izleyip izlemediğinizi anlamış olurum. Aynı zamanda deneyecek olanlar yine Instagram kayınvalidem ve ben hesabından benimle fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.